Kurulduğu günden beri bu ülkenin birliğinin, beraberliğinin, ay yıldızlı al bayrağının, camisinin minaresinden ezan okunmasının da, her fikrin söylenmesinin de, Alevisinin de, Sünnisinin de, Kürdünün de, Türk'ünün de teminatı Atatürk'ün partisi Cumhuriyet Halk Partisi'dir. Bundan sonra ama Posof'ta, ama Ardahan'da, ama 81 vilayette, ama 983 ilçede bu konularda kimse bize konuşmasın. Herkesin ne dediğini, ne yaptığını, o için ne hamaset yaptığını, başkalarını nasıl karaladığını, günü gelince nelere kalkıştığını hepimiz gördük. Biz asla ve asla bu ülkede kimsenin gözünün yaşının akmasını istemeyiz. İki şeyin rengi olmaz. Bir, ananın gözünün yaşının rengi olmaz. İki, işçinin alnının terinin rengi olmaz. Bu ikisinin de paha biçilmez. Bunlar konusunda en hassas parti de Cumhuriyet Halk Partisi'dir. Bakın, asgari ücret tartışmaları var. Maalesef bugün TÜİK yılın son günü yine emekçilere, yine emeklilere bir gol attı geçti. TÜİK ne demek? TÜİK neyin baş harfleri? Tayyip'i üzmeyen istatistik kurumu. Tayyip Erdoğan'ı üzmüyor ama sizi üzüyor, sizi. Sizi üzüyor. Normalde ENAG diye bir kuruluş var. Bunlar namuslu, hiçbir yere bağlı olmayan, kimseye borcu olmayan üniversite hocalarından kurulmuş bağımsız bir kuruluş. O hesaplamış enflasyonu %83, TÜİK hesaplamış enflasyonu %44. Bu ayın enflasyonu göya %1'miş. Yani geçen ay 100 lira olan bir mal bu ay 101 lira olmuş. 1 lira artmış sadece. Oysa Aralık ayında iğneden ipliğe her şeye zam yaptılar ama birçoğunun geçerliliğini 1 Ocak yaptılar. Niye? Bugünkü enflasyon hesabına girmesin diye. Girerse ne olacak? Enflasyon 2 puan 3 puan fazla olacak ya. Benim Posoflu emekli amcam 3 puan fazla zam alacak. Onun cebinden o parayı çalmak için zamları 4 Ocak'tan geçerli, 3 Ocak'tan geçerli yaptılar. Aralık ayında durdular. TÜİK'e de talimatı verdiler. Enflasyonu kendilerince ayarlattılar. Şimdi emeklilere %11 zam, %15 zam, memura 11, işçiye %15 zam. Hadi bakalım geçinin. En düşük emekli maaşı. Burada yıllardır emekli olan insanlar var.
Bu iktidarın beğenmediği üçlü koalisyonda, yani Ecevit'in başbakan olduğu dönemde en düşük emekli maaşı 1,5 asgari ücret alıyordu. 1,5 asgari ücret. Bugün asgari ücret, beğenmediğimiz o asgari ücret 22 bin lira. 1,5 emekli maaşı tam 33 bin lira. Bugün emekliye 33 bin lira versen bu Posof'taki bütün emeklilerin yüzü güler. Daha fazlasını hak eder ama hiç olmazsa hepsinin yüzü güler. Ne veriyor Sayın Erdoğan? 12.500 veriyordu. Şimdi 14.000 lira yapacakmış. 14.000 lira. 14.000 lirayla geçim olur mu? Ve geçen şunu söyleyeyim. Geçen asgari ücreti 17.100 lira yaptı bir yıl boyunca. Güya enflasyon artmasın diye zam yapmazmış. Enflasyon oldu %50. Şimdi bir yıl boyunca da 22.104 lirayla geçinin diyor. Yani 5.000 lira güya zam yaptı. Tarihte ilk kez 1 Ocak günü Ocak ayında maaş alınınca asgari ücretlinin cebine para koymak yerine para çalıyorlar. Nasıl? Şöyle. Bu asgari ücret Tayyip Bey geldiği gün 7 çeyrek altın alıyordu. İnanmayan gitsin kuyumcuya sorsun. 2002'de çeyrek altın kaç para? Bugün emekli asgari ücret Aralık ayında alındığı haliyle 4,5 çeyrek altın alıyor. Ha, düzeltiyorum. 3,5 çeyrek altın alıyor. 3,5 çeyrek altın kayıp. Bugün bir tane çeyrek altın kaybetsen aklın çıkar, arar durursun posta sokaklarında. Bir çeyrek altın değil, her gün 3,5 çeyrek altın. Ve bu sene bir asgari ücretli değil, her asgari ücretli her ay bunu kaybediyor. Ve bunu geri almanın yolu vallahi kaybedilen yere gidip bakılacak. Emekli maaşı da Tayyip Bey geldiğinde 8 çeyrek altın alıyordu. Şimdi 3 çeyrek altın alıyor. 12.500 lirayla 3 çeyrek alınır mı? Alınmaz vallahi. 2,5 çeyrek altın alınıyor. Düşünün, her emekli 5,5 çeyrek altın kaybetmiş. Bugün için bu kayıplar vallahi öyle dura düşüne değil, aranarak bulunacak. Ne dedim? Bir çeyrek altın kaybetsen gider Posof sokaklarında arar durursun nerede bu diye. Vallahi kaybettiğiniz yere gideceğiniz bulmaya. 3 Kasım 2002 günü bir sandığın başında kaybettiniz. Önümüze kurulacak ilk sandıkta bulacaksınız o altınları. İlk sandıkta.
Bu iktidar gitmeden ne emekliye ne emekçiye huzur yok. Bunu hepimiz bilelim. Bu iktidar gidince emeklinin dönemi başlayacak. Bu iktidar gidince asgari ücretlinin, hayvancılık yapanın, besicilik yapanın, tarımla uğraşanın, arıcılık yapanın, esnafın dönemi başlayacak. Şimdi maalesef vatan evlatlarının değil, bakan evlatlarının dönemindeyiz. Bakan evlatları rahat ediyor, vatan evlatları eziyet çekiyor. Ama hepinize ortak çağrım şudur. Önümüzdeki seçimler gelirken bu Posof'ta yanına varmadığınız bir AK Partili kalmasın, bir MHP'li kalmasın. Anlatın. Güçlükleri anlatın. Onların zenginlere para bulduğunu, Cumhuriyet Halk Partili belediye başkanlarının bütün imkansızlıklara rağmen adamın elinde devlet var, devlet, karayolları var, her şey var. 3 yıldır çamur içinde kaldı burası. Hiçbir imkanı yok. 36 milyar borç bıraktılar, 36 milyon Posof'u çamurdan kurtardı. Bu iktidar gelsin bak daha ne olacak. Ve hep birlikte, hep birlikte çalışacağız. Bu seçimleri hep birlikte kazanacağız. Ve vatandaşın yüzünü güldüreceğiz. Gençlerin, yaşlıların yüzünü güldüreceğiz. Ben Posof'a dediler ki Cumhuriyet tarihinde gelen ikinci genel başkansın. Doğru mu? Doğru. Allah rahmet eylesin. Kim geldi bundan önce? Deniz Bey gelmiş. Deniz Baykal gelmiş sağ olsun buraya. Allah rahmet eylesin. Biz de bundan sonra inşallah geliriz. Bugün partinin genel başkanı olarak geldim. Parti muhalefette ama inşallah bir dahaki gelişlerimizde parti iktidarda olacak. O zaman bizden dileyin de dilerseniz hepsini halledeceğiz. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun. Destekleriniz için çok teşekkür ediyoruz. Posof'u seviyoruz. Posof'u her zaman seveceğiz. Asla yalnız bırakmayacağız. Sağ olun, var olun.
Beraberinde gelen heyet. Öncelikle ilçemize hoş geldiniz. Bizi onur ettiniz Sayın Genel Başkanım. Gelişiniz Posof için, Posof'un geleceği için çok önemli Sayın Genel Başkanım. Hani burada insanlara umut oldunuz. Biz bir ışık yaktık 31 Mart'ta. Siz o ışığı parlattınız. Onur duyduk, gurur duyduk. Çok teşekkür ederim şahsım ve aklım adına.
Eyvallah Sayın Başkanım. Burayı iki dönem sonra almış olmanız çok önemli. Ben sizin şahsınızda hem bütün belediye meclis grubumuzu tebrik ediyorum, hem de diğer partilerden de seçilen belediye meclis üyelerine başarılar diliyorum. İnşallah hep birlikte Posof'a önemli hizmetler yapacaksınız. Özellikle vatandaşın sizden ilk 9 ayda yaptıklarınızdan bir memnuniyetinin olduğu, büyük borçlara rağmen arkanızda iktidar gücü olmamasına rağmen, hatta iktidarın sizi engellemek için geri geçmiş, geçmişte kendileri tarafından yapılmış ödenmemiş borçları dahi tahsil etmeye çalışmasına rağmen yapmış olduğunuz hem yollardaki çalışmalar, hem bir festival, hem de o günden bugüne söz verdiğiniz projelere başladığınız noktada attığınız önemli adımlar çok kıymetli. Biz elimizden geldiği kadar sizi desteklemeye devam edeceğiz. İnşallah bir daha Posof'u hiç kaybetmeyiz. Hep Cumhuriyet Halk Partili, hep Atatürkçü belediye başkanları yönetir. Hayırlı uğurlu olsun, başarılar diliyoruz.